Herkese kocaman bir günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok çok iyiyiz. Ne yapıyorum? Güne tabii ki kahveyle başlayacağım. Şöyle hemen uyanır uyanmaz kahve de içilir mi demeyin arkadaşlar. Uyandığım zaman kahve içiyorum. Bu alışkanlığımı bazı dönemlerde bırakıyorum. Bazı dönemlerde tekrar başlıyorum. Onu da size belirteyim. Atıyorum bir iki ay böyle sadece uyandığımda kahve içiyorum. Daha sonra kahvaltı yapıyorum. Bir ara kahvaltı yapıyorum, sonra üzerine kahve içiyorum. Ya da gün boyu hiç içmiyorum, gece uyumadan önce içiyorum. Bu sayede vücudumdaki e, metabolizmamın farklı farklı şekillerde çalışmasını sağlamış oluyorum. Bu da benim için ekstra çok güzel bir olay oluyor. Öyle söyleyeyim size. Şöyle hemen kahvemi yaptım. Ama bu sırada size göstermek istediğim bir şey daha var. Şöyle bir bardak su yapacağım. Yarısı ılık, yarısı da dolaptan olacak arkadaşlar. Ona dikkat ediyorum. Uyandığım zaman böyle bir beş on dakika falan böyle bir zaten oyalanma evrem oluyor. O sırada kahvemi yaparken hemen bir bardak suyumu içiyorum kahveden de önce. Bu da metabolizmamın çok çok hızlanmasına yardımcı oluyor. Bazen içerisine nane atıyorum, bazen limon atıyorum, bazen salatalık atıyorum, bazen de sade içiyorum. Böyle suyun tadını farklılaştırmayı seviyorum. Aslında bir nevi metabolizmamı da kendim daha çok hızlandırmış oluyorum. Sizler de deneyebilirsiniz bunu. Evet, kahvem de hazır olduğuna göre önce suyumu sonra kahvemi içip geliyorum. Daha sonra da birlikte kahvaltımızı hazırlayalım. Suyumu güzel içtim. Kahvemi de içtim. Sıra geldi kahvaltıya. Böyle tabak şeklinde yapacağım. Eşiminkini de öyle yaptım sabah. Şimdi kendiminkini de hazırlayacağım. Önce şöyle salatalığımı hemen ekleyeyim. Hem böyle sağlıklı beslenmiş oluyorum hem de bu sayede kiloma da çok çok dikkat etmiş oluyorum. Şöyle salatalığımı hemen domates yemeyeceğim. Bahçe domatesi bulamamıştım markette. O yüzden çok fazla yemiyorum domatesi. Kışın zaten özellikle domates hiç yemiyorum. Şöyle yumurtamı da ekledim. Yumurtamın üzerine şöyle biraz Karabiber. Metabolizmayı hızlandırması için pul biber ekliyorum. Pul biberi de çok seviyorum. Yumurtaya da yakıştırıyorum. Biraz da hafiften tuz ekleyeceğim. Tamamdır. Şurayı şöyle bir alayım. Şimdi zeytinimi ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi peynirimi ekleyeceğim. Her şeyden yiyebileceğim ölçüde koyuyorum. Ona dikkat ediyorum. Arttırmıyorum da. Şöyle biraz da biber ekleyeceğim. Şu tuzumun küçük kısmını alayım. Yine bir hata yapmayalım. Salatalıklarımı şöyle hafif tuzlayacağım. Biberlerimi de aynı şekilde. Şimdi tabii ki olmazsa olmaz ceviz. Bunları da ekledim. Şimdi çörek otunu aslında çok sevmiyorum. Bunu başka videolarımda da söylemiştim ama şöyle peynirimin üzerine ekleyip en azından yemeye çalışıyorum. Siz de bunu alışkanlık haline getirebilirsiniz. Gerçekten çok şifalı bir şey. Şimdi şöyle zeytinlerimin üzerine çok az zeytinyağı dökeceğim. Biraz da salatalıklarımın üzerine döktük mü bu iş tamamdır. Hemen şöyle bir de kekiğimi salatalıklarımın üzerine ve biberlerimin üzerine attık mı tamamdır. Hemen meyve suyumu da alıyorum. Evet, kahvaltım şu anda hazır. Çay sevmediğimi söylemiştim. O yüzden böyle kaprisanlardan alıyorum ya da meyve suyu. E, hiçbirini de içmiyorsam sadece su içmeye dikkat ediyorum. Televizyonumu da şuradan açıyorum. O halde bana afiyet olsun.
Şimdi hemen süpürgemi alıp geldim. Önce bir mutfağımı güzelce bir süpüreceğim. Daha sonra da şu sandalyelerin minderlerini değiştireceğimi söylemiştim size. Onu da birlikte halletmiş olalım. O halde hemen ben işe koyulayım. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde her yeri süpürdüm geldim. Şimdi şu minderlerimi önce bir çıkaracağım. Şöyle. Şimdi şu diğer iki minderimi de çıkarayım. Onları da hatta size göstereyim. Şuradan şöyle alacağım. Size görünüyor mu pas lekeleri? İşte bu pas lekeleri yüzünden değiştireceğim. Yıkadım. Yıkamama rağmen de geçmedi. Bunları nereden almıştık? Tekzen'den almış olmamız lazım. Ama e, kullanışlı mı? Kullanışlı ama pas lekelerinden sonra tabii ki hiçbir işe yaramıyorlar. Bunlara tekrar böyle bir kılıf gibi bir şey diktirirsem tekrar kullanabilirim. Onu da anneme sormam lazım. Şimdi hemen şu sandalyelerin bir tozunu alacağım. Sandalyelerimi de bu Mintax'ın sirkelisiyle siliyorum. Şöyle güzel sıkıyorum. Bunu ben dolap içlerinde falan da kullanıyorum. Gayet memnunum. Kokusu falan da hoş yani. Şu aralara da silerken bezimin üzerine sıkarak siliyorum. Şöyle. Benim için sorunlu olan tek yer şu ara kısımlar. Şöyle göstereyim. Buralarda biraz zorlanıyorum. Şimdi ben hızlı bir şekilde hemen şu sandalyelerimin de tozlarını alayım. Bağlama aşamasını gösteririm. Evet, toz alma işlemim şu anda bitti. O halde yeni minderlerimi şu şekilde hemen bağlayacağım. Bakalım bunlar nasıl çıkacaklar. Kaydırmaz olması biraz daha benim için avantaj. Ama deneyeceğiz. Memnun kalırsam da kalmazsam da zaten sizlere bilgi veririm.
Evet, minderlerimi şu anda bağladım. Çok güzel oldular. Şöyle de göstereyim. Bence gayet güzeller. Şuradakileri de makineye atıp yıkayacağım. Daha sonra bunları kaldıracağım. Sonra da ne yapacağımızı karar veririz annemle birlikte. Bir de hemen hazır gelmişken bezimi falan yeniledim. Bir de şu balkondaki masamın tozunu alacağım. Onu da sizinle birlikte yapmış olalım. Bu çiçeğimi biliyorsunuz, yelken çiçeğimdi. Bu çiçek suyu aşırı aşırı derecede seviyor arkadaşlar. Malum tatile falan gittik geldik derken bunu biraz ihmal ettik. O yüzden o da kurudu. Biz de onu ne yaptık? Uzadık. Hemen şöyle yine mintaksımla masamın üzerine şöyle güzelce sileceğim. Şöyle. Arka taraflarını da birazdan silerim. Kaktüslerim. Bununla da mumlarımı yakıyorum. Şöyle. Burası da tamamdır. Şimdi hemen bir de sizinle birlikte saksılarımı <laughs> sulayalım. Hazır çıkmışken. Normalde akşam üzeri suluyorum ama bugün güneş kendini göstermedi. O yüzden hazır güneş yokken bunları sulayabilirim. Bunların içerisine yeni tohumlar ektik. O yüzden bunlar henüz çıkmadılar. Aloe veralarımın bir tanesini buraya çıkarmıştık ama bunu ben tekrar mutfağa alacağım. Çünkü bu burayı hiç sevmedi. Renginden belli zaten. Bir de şu kaktüslerimi sularsam. Kaktüslerim zaten çok su sevmiyor ama gördüğünüz gibi efsane güzel tomurcukları oldu. Orayı da ıslattık.
Bu kaktüsler sıcağı çok seviyorlar. Buranın havası da bunlara elverişli olduğu için gayet güzel büyüdüler. Bunu da atalım artık. Evet, işlerim falan bitti. Şimdi sıra geldi akşam yemeğine. Böyle iki tane küçük kabak çıkardım. Bir tane patlıcan, biber, soğanım var. Burada da bir tane patatesim var. Bunları hızlı bir şekilde hemen soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Daha sonra bunların hepsini kızartacağım. En son halini yine size gösteririm. Tahmin ettiğiniz üzere şakşuka yapacağım. Evet, yemeğimiz de hazır. Hemen şöyle tabaklarıma alacağım. Buraya da böyle sarımsaklı çok güzel bir yoğurt hazırladım. Bunu da şöyle üzerine döktüm. Ve şimdi en efsane ürünü göstereceğim. Soğanlı ve salçalı sosumu da üzerine bu şekilde ilave ettim. Gördüğünüz gibi efsane oldu. O halde bize afiyet olsun. Evet, yemekler yendi. Mutfak toplandığına göre artık kahvemizi içebiliriz. Türk kahvemi sabah içtiğim için şimdi soğuk kahve içeceğim. Tamamdır. Siz isterseniz içerisine biraz da buz atabilirsiniz. O zaman da çok efsane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Mekana geldim malum. Bu da demek oluyor ki artık videonun sonuna geliyoruz. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.